Ya şu an üzüntülü, yani bana acı verecek üzüntülerden bahsetmek istemiyorum çok.
O kadar acı verici üzüntüler geçmişte.
Yok bu o kadar değil ya. <laughs> Hayır, travmatik bir durum yok ortada.
<laughs>
O kadar değil.
Peki. Kardeşlerim nasıl gidiyor?
Alma verme dengemizi çok iyi koruyoruz Melis'le. O yüzden evet çok önemli o.
O önemli işte ya. Ben şimdi isim vermeyeyim. Çok bilinen bir isim dedim.
Ver ver.
Ya <laughs> sen versen.
<laughs> Önce kendini çok sevmesini isterim. Yani kendini ne kadar seviyorsa aynı değeri bana da verebilir zaten. Önce kendini sevmesini öğretirim ona. Yani kendini sevmeyen insanlar görüyorum. Ama diyor seni çok seviyorum.
Kötü bir şey.
E sen kendini sevmiyorsun.
En çok da
Beni nasıl sevebilirsin ki? Sen bizzat kendini sevememişsin. Bir şeyi kendime sorardım o kadar insanın karşısında. Yani lan derdim Recep şunu şu zaman neden yaptın?
Arkadaş ya buradan da çıktı ya. Vallahi buradan.
<laughs> Neden ya?
Ve verdi de cevabı. Şimdi ne diyeceksin ki?
Ama neden yaptın?
Kime? Kendime sorardım. Cevap.
Ya evet.
Bunu güzel de bir cevap.
Estağfurullah. Ben
Adam kendine dokundurmadan kıyı paralelinde he güzel bir yerden çıktı sen buraya vallahi.
<laughs> hiç öyle bir çabam yoktu bu arada gerçekten.
Hürriyet.com.tr'den herkese selamlar. Recep Usta bizimle birlikte dediniz dediniz ve geldi. Kırmadı bizi. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetin için.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Doğru zaman diyorlar ya, bence bu zaman. Çünkü çok uzun zamandır. Yani Melis'i konuk almadan önce de senin ismin hashtaglerde vardı.
Hmm.
Melis'ten sonra zaten seni almamak çok büyük izleyicilerimize de ayıp olurdu diye düşünüyorum.
Estağfurullah tabii kimseye ayıp olmasın. <laughs> O yüzden buradayız bu.
Nasılsın? Nasılsın?
Vallahi çok iyiyim, süperim. Sen nasılsın Ferit?
İyiyim ben de. Enerjinle ilk geldin orada dedim benim bir şey yapmama gerek yok, bu programda gelecek, oturacak, her şeyi söyleyip bütün itirafları hayatımdan alır.
<laughs> Değil mi? Ay evet.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Vallahi çok güzel gidiyor. Hayat soracaksan. Çok güzel, her şey yolunda. Şükür.
Her şeyin yolunda olması hissi nasıl bir duygu?
Ya dedin ya az önce bir geldin enerjisiyle falan benim o hissiyat öyle diyeyim sana. Yani bedene yansımış hali belki enerji anlamında biraz daha up ediyor seni.
Her şeyin kötü gittiği durumlarda Recep Usta nasıl biriydi?
Tekken mi <laughs> dışarıdayken mi? Yalnızken mi kalabalıkken mi?
Tabii ki ilk önce yalnızken.
Ya yalnızken tabii bambaşka insan oluyoruz ya. O an bazen gerçekten içgüdülerimize, kafamızdan geçenlere falan ket duvar öremiyoruz. O yüzden değişiyor. Bir şey gibi oldum be anlatırken, çok üzünlü gibi değil mi? Üzülüyor bu duruma gibi.
Sen ama yani anlattığın şeyle alakalı değil ama gözlerinden senin ağlayan bir insan olduğunu düşün. Ağlar mısın?
Ya duygusal bir insanım evet.
Gözyaşı.
Duygusal bir insanım. Yani dramı severim.
Ne en çok üzer? Hayal kırıklığı mı?
Ya en çok üzen, nasıl diyeyim, hayal kırıklığı, o da üzer. Hayal kırıklığına uğramak da çok üzücü olur.
Ne en çok üzer?
Ya şu an üzüntülü, yani bana acı verecek üzüntülerden bahsetmek istemiyorum çok.
O kadar acı verici üzüntüler geçmişte.
Yok bu o kadar değil ya. <laughs> Hayır, travmatik bir durum yok ortada.
<laughs>
O kadar değil.
Peki. Kardeşlerim nasıl gidiyor?
Kardeşlerim güzel gidiyor. Üçüncü sezondayız.
Ne demek güzel? Tabii 3. sezon güzel gidiyordur.
Üçüncü sezondayız.
Bana daha böyle şey anlat yani.
Detaylı mı? Ya geçen karavanda...
Detaylı anlat. <laughs> Falan.
Ya geçen karavandayız. Oturuyoruz. Çay söylemiş biri de.
Yani Melis gelmişti ama.
<laughs> Melis geldi dedim. Ne oldu? <laughs> Valla güzel gidiyor. Üçüncü sezondayız. Enerjimiz hiç düşmedi ekip olarak. Yine aynı enerjide, aynı tempoda, yoğun çalışma ortamında devam ediyoruz. O yüzden güzel gidiyor.
Partnerlik, yani Melis'le olan bu partnerlik hikayesi dışarıdan bir gözle, siz zaten iyi anlaşıyorsunuzdur, güzeldir filan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani dışarıdan bir gözle sen bir oyuncu olarak izliyor olsaydın, aa o partnerlerle ilgili ya uyum var. Yani bu yansıyor da izleyicilere de geçiyor diyebilir misin?
Hı hı.
Nasıl senin gözünden? Melis'le olan.
Bizim olan partnerliğimiz, yani ben soracak olursam evet dışarıdan ben de baksam yani bunu ne kadar söylemek, kendi adıma konuşmak biraz saçma geliyor tabii de. Ya uyumluyuz.
Ben sordum o saçma soruyu. <laughs>
Uyumluyuz. Yok benim kendi adıma cevaplamam saçma geliyor şimdi de. Uyumluyuz ya. Enerjimiz uyuyor bir kere. Uydu en başından beri. Sahnede rahat olabiliyoruz. Alma verme dengemizi çok iyi koruyoruz Melis'le. O yüzden evet çok önemli o.
O önemli işte ya. Ben şimdi isim vermeyeceğim, çok bir isim diyeyim.
Ver ver.
Ya <laughs> sen versen.
<laughs> Ver.
Genelde son dönemlerde konuklar beni konuşturmaya çalışıyor ilginç bir şekilde.
Allah Allah.
Soruyor filan ve hani onu sen söyle.
Kim onlar? Söyle. <laughs>
Mesela bazı sahnelerde mesela başrol mesela diyorlar ki onunla oynamak çok zor çünkü sürekli telefonuyla mesela oynar.
Hmm.
Mesela sahnedeyiz, hani bir şey o an çekeceğiz. Hemen açıp bir şeyler yazıyor. Çok bozan bir şeydir o dikkati.
Aa, tabii ya. Olabilir. Bir de oyuncudan o kim?
<laughs> Kim diye anket açıyorum şu an.
Evet.
Evet.
Seçeneklerde ben yokum o yüzden gönlüm rahat.
Yok yok kesin yok, aynen.
<laughs>
Recep Usta. İsmi soy ismi sene çok çok fena şeyler dönüyordur bununla alakalı.
Ya evet, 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 evet.
Çok fazla. Ama ben onlara girmeden şunu söyleyeceğim.
Evet.
Abi, ya bence bir insanın ya senin ya görsel bir iş yapan ya da tanınır celebrity adı her neyse ya akılda kalıcı bir isim soy isim kombinasyonu olması çok güzel bir şey bence ya.
Hı hı.
Ne olduğundan bakıyorsun.
Ya kesinlikle ben de o yönden baktım biliyor musun?
Hayatta unutulmaz kimse. Recep Usta'yı kimse unutamaz. Çocuklar da unutmaz şimdi.
Ya evet gıda sektörü olsun, <laughs> otomotiv sektörü olsun, tamirat, tadilat.
Falan. Ya girmiyor ha aynen.
Tabii Recep Usta her yerde.
Mesela düşünsene senin oyunculuğunu, hype'ını bu nokta kullanıp senden bu isim hakkıyla ilgili hani böyle bir şey yapalım.
Vallahi telif alırız.
Oldu mu? Falan aynen. Şu an bir alan açtık şu anda.
<laughs> Telifini alırız. Alan açtık evet. Ferit bana şu an evet, çok güzel bir alan açtı.
Seni oyunculukta en çok karavanda yani o bekleyiş hikayesi.
Hı hı.
Şu bekleyiş her yerde vardır.
E tabii.
Yok denilemez. Ezber yapmak mı? Nedir seni en çok yoran ya da zorlayan?
Beni en çok yoran yani görev gibi söylemek istemiyorum ya. Beni en çok yoran anlaşamamak. Ya insanlar beni en çok yoran şey aslında.
Doğru mu?
Yani senaryo beni hiçbir zaman yormaz, ezber hiçbir zaman yormaz. Ya da işime dair herhangi bir şey insanlar olmadıkça yorulmuyorum. Çünkü kendim yapabiliyorum. Ve işin mutfağı olduğu zaman yani mutfak kısmında iyi hazırlandıktan sonra zaten sete gidince karavanda beklemişsin, ezber mi yapıyorsun, ne yapıyorsan yap. Zaten hazır gidiyorsun sete. O yüzden çok da dert, çok da problem olmuyor.
Dizi izleme imkanı oluyor mu? Başka dizilerden mesela.
Başka diziler mi?
Oluyor oluyor tabii tabii.
Kendi dizin.
Oluyor oluyor tabii, kendi dizim, başka diziler. Yani izliyorum.
Kendini izler misin?
Kendimi izlerim.
Bazıları şey yapamaz ya, bakamam falan filan.
Kendimi sürekli ama bakmam lazım ki ne yaptığımı göreyim. Tamam ya şey gibi yani ben eleştiriyi çok seviyorum. Eleştiri de benim için üçüncü gözü açık olmayan herkes gibi ki hepimizin öyledir yani. Çok zor bir şey bence onu başarabilmek.
Hı hı.
Bulunmaz bir nimet yani. Eleştiri gerçekten üçüncü gözü açık olmayan bir oyuncu ya da bir insan için bulunmaz bir nimet.
Tabii orada
Ben de insanların eleştirisini çok dikkate alıyorum. Aynı zamanda kendime de izleyip kendime de eleştiri yapıyorum ki göreyim hatalarım, eksiklerim ya da ah diyorsun illaki.
Tabii.
Yani insansın, o an aklına gelmeyen bir şey oluyor ama bir sonrakinde kullanabileceğim bir şey de aklına gelebiliyor. O yüzden kendimi zevkle izliyorum yani. Çok da ağır ağır eleştirerek izliyorum kendimi yani.
Yani galiba bayağı bir zamandır kendini izlediğini söyleyip bu kadar hani detaylı ve rahat olduğunu paylaşan biri oldu.
<laughs>
Genelde insanlar şey yapıyor.
Ha.
Programlarımızda sabit bölümler var.
Evet, doğru.
Çok da merak ediyorum neler söyleyeceksin. En son en çok da başlayalım.
Hadi bakalım.
En son en çok istediğin şey neydi?
Hemen duvarlar, onu söyleme, bunu söyleme, şu olmaz, bu olmaz, kayıttayız, şöyleyiz falan değil mi?
Filan bir kulağına gelir. Aslında değiliz, biz bizeyiz yani.
Psikolojik olarak. Biz bizeyiz tabii ya. En çok istediğim bir iş değildi de işle alakalı bir şeydi ya galiba.
Hı, oldu mu?
Oldu.
Aa, süper.
Oldu.
En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
En çok sen, gözlerim benim dün çok uykumu alamadım diye de kırmızı olabilir bu arada.
Programda soru sana özel değil. Var bu, var bu, var bu.
<laughs> Gözlerime dedi ya, gözlerin çok üzgün bakıyor falan diye.
O benim aldığım şey oldu ya. Hani bunu muhtemelen Hakan Bey görmez yani.
Enerji. Evet. <laughs>
<laughs> O da onun gamsız olması ilgili olur ayrı bir şey de.
O hep burada.
Öyle burada. En son en çok hüzünlendiğin anı paylaşabilir misin?
En çok en hüzünlendiğim an bir yalana şahit oldum. Yani yalanlara çok kırılıyorum, çok üzülüyorum.
No.
Bir de sevip, yani sevdiğin ya da sevmediğin bir insanın yalan atması.
Evet.
Yani niye yapıyorsun bunu yani? Belki tanışmıyoruz, tanımadığım bir insandan gelen bir yalan bile çok üzücü. Bir yalana şahit oldum. Çok yakınımdan olmasa bile kırıldım yani, üzüldüm. Gerek yok yalana.
Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım, ne yapacağım?
Yani yüzleştin mi?
Nasıl lan bana yalan söylersin diye vurdum şamarı.
Ha yok, yüzleştin mi bundan? Yüzleştin mi bundan?
<laughs> Yüzleştim mi? Tabii yüzleştim ya. O yüzden diyorum hiçbir şey yapmadım.
Hüzün deyince derinlere dalıyorsun ya programın başından beri. Merak ettim bunu da.
O uykusuzluktan.
Öyle. <laughs>
<laughs> Uykusuzluktandır o.
Peki. En son en çok neye şaşırdın?
En çok neye şaşırdım? Arkadaşımın aldığı bir habere şaşırdım.
Arkadaş.
Mutluluk anlamında. Kendi başıma gelen bir şey değildi bu çünkü gelmedi.
Okey. Aha.
En yakın zamanda evet bir yakın arkadaşımın bir haberine çok şaşırdım.
Bütün sorulara cevap veriyor ama hiçbir şey söylemiyor. Yani farkındasınız değil mi? Böyle çok yüzde.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Bunu söylememen lazım. O benim gizli noktamdı. <laughs> Triklerimi buldum.
En son en çok neye hayır dedin?
<laughs> Bir konuyla alakalı baskıyadır. Bir organizasyonadır en çok hayırım. Yani bir baskı var üstümde.
Şimdi
Ya sen istiyorsun ki ne yapacağız?
Recep Usta.
Bak ne yaptın da hayır dedin de diyorsun bana.
Recep Usta. Bu format şu.
Ben de detaya girmeden anlatıyorum.
Mesela bak ilk soru, bir de bu arada kabul de edip geçtim de soruları yani. Niye? Çünkü devamında can yakacağımız için.
<laughs> Estağfurullah.
Saygıdeğer Recep Usta. Burada somut bir hikaye aslında soruların sebebi. Bir şey.
Evet biliyorum biliyorum.
Ha.
Ve şöyle diyeyim o zaman, açık olayım. Bir organizasyon, bir yere gidecektik arkadaşlarımın grubuyla birlikte.
Evet. Evet.
Ben gitmek istemedim. İşimin de yoğunluğu takvime falan da uymuyordu. Hayır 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 diye baskıları bertaraf etmek için hayır dedim.
Ve gitme.
O yüzden en çok son zamanlarda hayır dediğim şey o oldu.
En son en çok neyi yanlış anladın?
En son en çok neyi yanlış anladım? Yani yanlış anlama durumu benim de biraz duygu durumumla alakalı bir şey olduğu için. Yani o an modumda değilsem birinin dediği çoğu şeyi yanlış algılayabiliyorum.
Yanlış.
Acaba şu yüzden mi yapıyor, acaba bundan mı? Çünkü bazı insanlar da gerçekten anlatma, sen bana dedin ya az önce, ben de belki sana karşı öyleyim. Anlat, ya, alınmak istenen cevabı tam olarak vermeyen, dolaylı yolla anlatan insanlar oluyor. Ama tamam, senle benim aramdaki okey olabilir de <laughs> herkese ne gerek var bunu yapmasına, değil mi? Evet.
Burada da cevap vermedi arkadaş.
Kestim. <laughs> Çok konuşuyorum ama konuşmuyor muyum ben?
Evet. Sadece o bilecek bölümümüze geldik.
Cevap veriyorum bence sana. Ne bölümüne?
Sadece o bilecek.
Kim o?
Çıkamayacağın yerdeyiz şu anda.
Kim o bilecek kişi?
Anlatayım, anlatayım.
Tabii.
Bu bölümde sorduğum soruların varsa hikayesini dinleyeceğiz.
Hmm.
Kime söylediğini, yani kim olduğunu ben ve izleyiciler bilmeyecek.
Ha.
Sana düşünsene, böyle bir imkan veriliyor, açılıyor ve onunla konuşacaksın. İlk soruyu sorayım, daha net oturacak sende.
Tamam, okey okey.
Ona aslında öyle olmadığını anlatır mısın? Yani geçmişinde bugüne kadar herhangi bir kişi ya da konu olabilir.
Hı. Hı.
Ona öyle olmadığını anlatmanızı istiyoruz Recep Bey.
Şu an anlatacağım mı ben?
Evet, şu an onu anlatacaksın, evet. Ya da anlatmışsındır, yeniden onunla konuşmak istiyorsun. Yani ona bir şey söylemeni istiyoruz.
Geldi şimdi ama ona ben ne yapacağım?
İşte ona bir şey söylemeni istiyoruz.
Sadece bir cümle yeter mi? Var şu an aklımda birisi.
Şaka. Ne?
Hocalarımdan birisi. Bilmeyecek dedin ama kimse. Ben yine bak söyledim sana.
İsim vermeyeceksin en azından, tamam.
İsim vermem.
Evet.
O anlarken <laughs> falan diyor.
Ne? Ne söylersin?
Vallahi ne söylerim? Benim bakış açım hep şöyle ya. Bana ne yaşatırsa yaşatsın insanlar.
Evet.
Üzülürsem, kırılırsam, mutlu olursam, hayal kırıklığına uğrasam bile teşekkür ederim yani bunun için. Yani bunu bana yaşat... Gerçekten bak yemin ediyorum böyle.
Ya tamam, anlıyorum seni de.
Çünkü bende yok. Ben kin tutmam, uzun süreli nefret nöbetlerim olmaz.
Tamam, ciddi anlamda sen sana zarar verme demesek de yanlış olan bir
Yok yok, bana zarar verse bile ben ona teşekkür ederim. Yani ona söyleyeceğim şey de.
tam bile değil yani verdi muhtemelen ya da kötü bir şey oldu yani.
Ha, veren bir insan. Ya illa ki tabii 10 tane doğru yüklüyorsa 2-3 tane yanlış da vardır onun içinde.
Ha öyle değil. O bahsettiğin hocadan bahsediyorum. Ha o ha tamam okey.
Tamam, ben de ondan bahsediyorum. Aha.
Onun yanlışları oldu. Yani eksileri artılarından daha fazlaydı.
E tabii.
Bunu bir kabul edelim abi.
Ha.
Bu insan yanlış yaptı.
Tamam.
Hı hı.
Yani bunu çok şey yapmaya yanlış yaptı bu insan. Ve sen bu insana karşı şeysin, aklına şu an bu insan geldi. Ne söylersin ona?
Hı hı. Bana yaşattığın her şey için teşekkür ederim derim. Gerçekten bunu derim.
Tecrübe kattığı için.
Tecrübe kattı çünkü o zaman, o anda, o yaşımdayken bunları görmeseydim, ya şu an bu halimde olmayacaktım.
Evet.
Gerçekten çok iyi tecrübe, çok iyi deneyim kattı bana.
Ne yap? Takip ediyor musun neler yaptığını? Biliyor musun?
Yok ya ben yok.
Ha.
Yani hayatımda
O izlerse anlar mı onun ne olduğunu?
kim o? O hocadan mı bahsediyoruz yani bilmem.
Hoca. Aha.
Ya bir sürü hoca vardı hayatımda.
Evet.
Bir sürü tanıdığım, çok sevdiğim insanlar vardı.
Bu anlamda mı vardı? Ha.
Her hocanın öğrencisine yaptığı bir kazık vardır, attığı bir kazık vardır falan. O yüzden hepsi üstüne alınsın.
Ha öyle. Evet.
<laughs> Kendi kendime eğleniyorum bak Ferit burada.
Başka var mı? Aklına gelen. Şey yapmana gerek yok.
Yok ya ben o kadar takılmam insanlara.
Defterlerini kapatır mısın?
Ya defterlerimi kapatmam da işte sayfalarını yırtar atarım.
Yani.
Ya aklımda kalsın, somut bir şekilde belirtisi olmasın hiçbir zaman hayatımda. O yüzden gerek yok. Bana yaşattığı, bana gösterdiği, bana öğrettiği
Mesela telefonu çalsa şaşıracağın biri var mı? Açtığında alo dediğinde.
bir sürü insan var.
Şaşıracağın bir ses var mıdır?
Bir sürü insan vardır. Ya uzun süreli görüşmediğim bir insan bile birden arasa şaşırırım. Sesini de merak ederim.
Politik doğrucu. Recep'in lafı vardı ya, politik.
<laughs>
<clears throat> Peki cevap alacağız bugün ya Recep Usta'dan, ne diyorsunuz? Vallahi alacağız ya.
Estağfurullah ben gayet cevap verebildiğimi...
Ya müthiş konuşuyor. Ya yo ya senin tarafta olaylar çok güzel gidiyor.
<laughs> Yok be gerçekten hiç şey yapmıyorum yani.
Yo yo. Ha.
Kasma falan hiç öyle bir şeyim yok. Çok güzel, çok sıcak insanlarsınız çünkü.
Yo aynı şekilde sizin güzelliğiniz öyle. Zaten ben ondan beslendiğim için bu kadar takılabiliyorum.
Estağfurullah. Ben de aynı şekilde bu arada.
Sürpriz yapar mısın?
<laughs> Öyle bir video geldi. Öyle <laughs> yaparım, ne yaparsın? Sürpriz yaparım. <laughs> Söylemem sürpriz çünkü çok mantıklı. Yaparım ama nadir. Yani çok da sürpriz yapan bir insan.
Anlaşılır mı sürpriz yaptın?
Tabii anlaşılır. Çünkü beklenti yok aslında. <laughs> Yok denilebilecek kadar az.
Ha ha ha. Bana bu bölümün son sorusuna geçmeden önce bana yaşadığın bir duygu haline, bunu sana özel soruyorum şu an.
Hı. Hı hı. Tamam.
Bu mutluluk olabilir.
Hı hı.
Üzüntü, keder olabilir, acı olabilir.
Hı hı.
Yani karışmıyorum duygunun ne olduğuna. Heyecan olabilir.
Hı hı.
Onu iliklerine kadar ne yaşadıysan o duyguyu bana anlatır mısın? Hayatın boyunca herhangi bir an olabilir bu. Merak ettim. Düşünebilirsin istediğin kadar.
Ya tam olarak anlık oldu. Tamam okey sorunun cevabı olacak ama şöyle oldu.
Evet.
Dediğin duyguları çok geç yaşadım. Yani bir oluşum var ortada, bir şey oluyor, eyvallah oluyor ama farkında değilsin, daha idrak edemiyorsun. Biraz zaman geçtikten sonra evet dediğim bütün duyguları yaşadığım oldu ama böyle bir tecrübem oldu. Geç oldu. Yani geç fark ettim onu.
Bana de ki,
Ya şuraya gittik, şu oldu falan mı?
hayır, bana de ki
Ne diyeyim?
tam her şeyin benim için umutsuz olduğu bir anda ya benden hiçbir halt olmayacak lan dedim.
Ya ben onu anlatıyorum sana zaten.
Tam o anda telefon geldi.
Ya ilk işim mesela Şahsiyet benim için öyle oldu. 2018'de Şahsiyet'i yaptık biz.
Audition'a gittiğimde elim ayağım titriyordu. İlk sorduklarında adımı o an hatırlayamamıştım.
Öyle bir şeyim olmadı ya oyunculuk geçmişimde.
Sallıyorum şu an.
Okey. Ama işte bütün karışık duyguları yaşadığım şey ilk iş teklifimin okeylendiği ve ilk sete çıkacağım tarihi öğrendiğim tarih oldu. Şahsiyetin de işte çok bir bilgisine sahip değildim. Bir de ilk işim, ilk defa kamera karşısında geçeceğim, ilk defa sete çıkacağım. Set adabını ilk defa göreceğim. Bütün duyguları karışık bir şekilde yaşadığım bir süreçti. O yüzden çok geç farkına vardım aslında. Çok da değildi de benim için geçti yine. Hani insanların başına anında gelir, bütün duyguları o anlık yaşarsın ya. Ben bir tık geç yaşadım ama çok karmaşık ve çok farklı bir sürü duyguyu aynı anda yaşadım.
Bu geç kavramı senin hayatında var. O zaman hayatta bazı şeyleri geç mi tanıştığını düşünüyorsun? Bazı...
Yok geç değil, duygudan bahsettiğin öyle bir anım oldu.
Evet, duygular. Ha.
O da şöyle bir anıydı yani biraz farklı bir anıydı.
Okey. Bu bölümün son sorusu, kapanıştan önceki de son soru. Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
<laughs> Kim o? <laughs>
Kimi sormuyorum. Kim olduğunu sormayacağız.
Ha okey. Biri varsa mı?
Onu nasıl sevdiğini tarif eder misin?
Ya birini sevsem onu sevdiğimi nasıl tarif ederim?
Bekar olduğunu anlatıyor arkadaş.
Evet. <laughs> Altyazı için teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Ya anlaşıyoruz seninle. Ha, çok iyi anlaşıyoruz.
Evet, çok iyi ya o paslar filan.
Bence çok iyi anlaşıyoruz.
Dar alanda kısa paslaşmalar.
Ya ben aslında yani romantik olur muyum onu düşünüyorum şu anda. Birini anlatırken. Çok da birine şey yapmam ya.
Bu çok sade ve tek kemik bir şey. Hiç önemli değil. Sadece sen nasıl seviyorsun? Ya o ne hissettiriyor sende? Ne yaşarsın o duyguyu sahip olmak?
Ya içimde böyle kıpır kıpır bir şeyler hareket ediyorsa, çünkü çok alışılageldik bir duygu değil benim için.
Ha filan ne mesela? Tamam. Mantığından kopar mısın tamamen mesela?
Mantığımdan kopmam, mantığım devreye girdiği zaman da bazı olaylar, durum farklılaşır. Ama mantık beynimi gerçekten biraz geride bırakmak istiyorum. Çünkü huzur isterim ben. Yani huzurlu olduğumu anlarım. Gerçekten birini seviyorsam yani huzurluyumdur. Huzur bulmuşumdur gerçekten seviyorsam. O yüzden mantık beynini de çok devreye sokmam. Mantık girdiği zaman huzurumuzu kaçırıyor çünkü bazen.
Şu iyi sevildiğini düşünüyor musun? Bu da sana özel spesifik bir soru oldu.
Hmm. Biz hiç sevilmedik falan ama. <laughs>
Bu da şey de olabilir yani. Yani evet tabii ki sevildim herkes gibi ama asıl o sorunun muhatabı olacak duyguyu ben daha yaşadığıma inanmıyorum. Yaşatıldığıma, bana yaşatıldığına inanmıyorum diyebiliriz.
Ya çok aşırı sevmesini istemem bir kere kimsenin beni.
Öyle mi?
Çünkü her şeyin aşırısı çok zarar veriyor bence. Hele sevginin aşırısı bence çok çok ciddi zararlar veriyor.
Toksikleşebilir.
Çok toksikleşiyor ama bu ilişki bazında olsun, aile bazında olsun her yerde geçerli. Arkadaş bazında bile yani çok seviyorsan gerçekten çöküyor gibi bazı şeyler. Yani değişiyor. O yüzden birinin beni çok sevmesini istemem. Önce kendini çok sevmesini isterim. Yani kendini ne kadar seviyorsa aynı değeri bana da verebilir zaten. Önce kendini sevmesini öğretirim ona.
Manifesto yazıyor adam ya gelmiş. <laughs>
Yok be burada ben işi anlatıyorum <laughs> toplumsal.
Toplumsal mesaj.
Yok gerçekten yani kendini sevmeyen insanlar görüyorum.
Ama diyor seni çok seviyorum.
Kötü bir şey.
E sen kendini sevmiyorsun.
En çok da
Beni nasıl sevebilirsin ki? Sen bizzat kendini sevememişsin.
en çok sorunlar ve psikolojik problemler de buradan çıkıyor aslında.
Önce onu sev. Bence de öyle.
Kapanış sorumuz. Ağzına sağlık öncelikle.
Ha. Bu kadar mı?
Cevaplarınla, evet bu kadar.
Bu kadar mıydı? Kısa sürmedi mi?
Cevaplarınla. Senin cevapların öyle aldı götürdü ki bir yerlere bağlatamadığımız için soruların hepsine de cevap.
<laughs> Kaç dakika oldu şu an? Ne kadar oldu? Ne diyorsun ya? Kayıttan bu zamana kadar 22 dakika abi ha.
Ve hiçbir şey anlamadın değil mi?
Vallahi gerçekten sular gibi aktı.
İşte bizim fark tabii. Teşekkür ederiz.
Maşallah ya, çok iyisiniz.
Ağzınıza sağlık. Sizler bizi. Recep Usta.
Emeğinize sağlık.
Sizler bizi.
Estağfurullah. Feritçim.
Recep Usta deyince ben çok böyle bir gülesim de geliyor.
Feritçim. Değil mi?
Ciddi ne?
Değil mi? <laughs> Çok normal, evet doğru. Ya bazen ben bile sesim yani sabah uyanıyorsun adın ne, kargocu geliyor falan. Recep Usta. Evet, usta falan, aynen, ne ustası?
<laughs>
<laughs> Var öyle anılarım çok. İsim soy isimden dolayı yaşadığım bir sürü anım var bu arada. Ama 22 dakika olmuş daha artık <laughs> istiyorsan.
Ustam
Usta. <laughs> Ustam.
şey var ya, aklım firarda başlıyor şair.
Dinliyorum ustam.
Dilediğin kişiye
Ha.
dilediğin soruyu 83 milyon izlediği programda sorma imkanı verildi sana.
Tamam.
Bu kim olurdu ve ona ne sorardın?
Of.
Ya fena tabii.
Of, bu çok çok şey olabilir ya. Bu çok fena bir soru olabilir. Aklıma ilk geleni sorardım.
Evet.
Onu da burada sormam.
Evet biliyorum.
83, 90 oldu, 90 milyon falan olursa <laughs> söyleriz orada.
Evet. Farkındayım.
Evet. Gerçekten çok, ya gerçekten söyleyecek olsam güzel bir şey söylerim ve beni de rahatlatacak bir şey olur bu arada.
Evet.
Gerçekten iç huzurumu bulabileceğim bir şeyi bile o an başarmış olabilirim.
Usta burada cevap vermen lazım. Yani kime ne sorardın? Soru. Yani şuna şunu soruyorum. Soru sormanı istiyorum.
Şu an 83 milyon ama şimdi şu an onu vermek istemiyorum. Ben sadece versem gerçekten çok çok güzel birine bitireme 22, 23, 24 tamam.
Buradan çıkamazsın. Ya. Bitiremeyiz bunu. Sabah oturur burada bitmez yani burada. Kime ne sor? Birine bir şey soracağım. Kime ne sorardın?
Ya yaptığım bir şey vardı. Hata olarak görmedim tabii onu da.
Hı.
Hiçbir zaman yaptığım şeyleri hata olarak görmüyorum. Tecrübe çıkartmaya bakıyorum ama bir şeyi kendime sorardım o kadar insanın karşısında. Yani lan derdim Recep şunu şu zaman neden yaptın?
Arkadaş ya buradan da çıktı ya. Vallahi buradan.
<laughs> Neden ama neden yaptın?
Ve verdi de cevabı. Şimdi ne diyeceksin ki? Kime? Kendime sorardım. Cevap. Bunu güzel de bir cevap.
Ya iki evet. Estağfurullah. Ben
Adam kendini dokundurmadan kıyı paralelinde he güzel bir yerden çıktın sen ya vallahi.
<laughs> hiç öyle bir çabam yoktu bu arada gerçekten.
Recep Usta ile ikinci challenge'ı yapacağız. O buluşma çok daha hardcore olacak diyormuş.
Hadi bakalım. <laughs> Gelmeyeceğim falan diye korkuyormuşum.
Ağzına sağlık. <laughs> Bu saatten sonra. Ağzına sağlık. İyi ki geldin.
Emeğiniz iyi ki davet ettiniz.
Çok teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Tek tek hepinizin emeğine sağlık.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.